Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diyeceğim, sizlerle birlikte olmaz. Çünkü arkadaşlar daha hala daha sıfır abonem var. Ama arkadaşlar yeni bir hesap açtım. Çünkü arkadaşlar eski hesabım, şöyle diyeyim ki arkadaşlar, eski hesabımı kaybettim. Şifresini falan her şeyini biliyorum ama arkadaşlar yirmi sekiz yirmi dokuz gün sonra yani kısım, e, şey silinecek hesabım. O yüzden arkadaşlar ben de bu, bu hesabı açmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar bu hesabı zaten açtım. Ee, arkadaşlar bence buraya gelin. Bakın arkadaşlar bir balık koydum. Balığım daha doğrusu. Arkadaşlar o yüzden bence gelin. Zaten arkadaşlar, arkadaşlar diyeceğim ya, <laughs> abone yok ki arkadaşlar diyeyim. Neyse. Arkadaşlar yani yeni hesap açtım. Hesaba girmeye çalışıyorum eski hesabıma ama Google izin vermiyor bunu yapmama. Ben de arkadaşlar o yüzden yeni hesap açmak zorunda kaldım. İsmi de zaten kanalımda gözüküyordu. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.